Yeter ki istesin Cenab-ı Allah. İsterse her şeyi hoşa döndürür. Keremine şükür elhamdülillah. Toprağı rızık yapar, aşa döndürür. İsterse ateşi gonca gül eyler, isterse ahrazı bir bülbül eyler, isterse deryayı kızgın çöl eyler, çölleri deryaya yaşa döndürür. Bir köze nazar et, bir de şu buza, düşünsek idraki zor değil bize. Ey gafil, güvenme bugünkü yaza. Yazları bir anda kışa döndürür. Çok üzülmek gibi fazla gülmekte hatadır, marifet bunu bilmekte. Bakarsın ki hayal gerçek olmakta. Gerçeği hayale düşe döndürür. Direkleri küfür olan konağı hak isterse yapar baykuş tüneyi. Bazen kartal eder sivrisineği, kartalı kanatsız kuşa döndürür. Döndürmenin vardır türlü halları. Devlet verir, dener bazı kulları. O kul ki tutarsa eğri yolları, ibret için puta taşa döndürür. Hangi idareye layıksa millet, o şekil idare edilir elbet. Rahmani değilse eğer bir devlet, o zaman kuzgunu leşe döndürür. O Allah ki, o Allah ki her ameli tartar o. İki asrı bir saniyede örter o, her geceyi bir şafakla yırtar o. Sanmayın dünyayı boşa döndürür. Tasa etme Arif, tasa etme Arif, zalimse hünkâr, tacını tahtını başına yıkar. Onu baştan alır zindana sokar, mazlumu zindandan başa döndürür.